Numaralanmış grafiklerden hangileri açıklamaları ile örtüşmez? Birinci grafikte Türkiye'de orman yangınlarından etkilenen alan miktarının yıllara göre dağılımı verilmiştir. Hektarlar gösterilmiş ve yıllar gösterilmiş. 1957'den itibaren Türkiye'de orman yangınlarında kayda değer bir azalma görülüyor. Hemen bakalım, 57'den sonra demiş, 57 yılında yaklaşık 40 bin hektarlık bir alanda yangın görülmüştür. 67'de azalma görülmüştür. 77'de 40 bini aşkın bir hektar yangından etkilenmiştir. 87 ile 97 arasında yine 40 bini aşkın bir hektarda etkilenme vardır. 2007'de yine aynı şekilde 40 bine yakın bir alanda yangından etkilenme vardır. Ancak 2007'den sonra bir azalma olduğu söylenebilir. Yani aslında 2007'den sonra vardır. Ancak 57'den 2007'ye kadar kayda değer bir azalma olduğu söylenemez. Bundan dolayı birinci grafiğimde verilenlerle örtüşmez. İkinci grafikte Türkiye'de sera gazı kaynaklarının dağılımı verilmiş. Tarım, elektrik, sanayi, ulaştırma ve konutlar. Türkiye'de sera gazı salınımı her geçen gün artıyor. Bana verilen grafikte belirli bir dönemde salınım oranları verilmiştir. Ancak bundan önceki ya da bundan sonraki oranlar verilmediğinden herhangi bir artış ya da azalma olup olmadığı hakkında bilgi edinemem. Yani ikinci grafikte de verilen bilgiyle örtüşmüyor. Üçüncü grafikte Türkiye'de kentsel ve kırsal nüfusun yıllara göre dağılımı. Kesik çizgilerle gösterilen kent nüfusunun toplam nüfus içindeki payını gösteriyor. Kırmızı çizgi ise kır nüfusunun toplam nüfus içindeki payını gösteriyor. 1960'tan beri Türkiye'de kent nüfusu artarken kır nüfusu azalmıştır. Kent nüfusu 60'tan itibaren sürekli artış göstermiştir. Kır nüfusu 60'tan sonra sürekli bir düşüş göstermiştir. Yani verilen bilgiyle örtüşmektedir. Cevap C seçeneği 1 ve 2 olacak.